Soğan halkası yiyecek mi? Yangından sonra geldik, kahvaltı yapıyoruz. Evet Şahin Bey, duyduğumuza göre Emine Hanım'ın ismini dövme yaptıracakmışsınız. Bu konu hakkında...
Ben daha sonra beyanat vereceğim. 9-0.
Uyandım. Saat 7. Uyuduğumda saat 4'tü. Çok sıcaktı. Asla uyuyamadım. O yüzden Sıla'yla aynı koltukta yatıyorduk ve kıpırdama sayım çok sınırlıydı. Çok sıcaktı. Sıcaktan uyandım zaten. Şezlonglarda yer kalmadı. Umarım bugün uyuyabilirim. Havuzdayım. Havuz başındayım. Havuz başında mankenlik yapıyorum. Çok kötüydü. Bizden birileri uyanana kadar buradayım. Belki burada uyuyorum. Biraz overthink. Belki bu videonun editini yaparım. Hiç belli olmaz. Sıla ablanı da uyandır hadi. Hayır vurma. Dokun. Dokunacak. Hadi. Pat.
Gıdı gıdı yap.
Gıdı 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 gıdı.
Buradan olur gıdı gıdı, koltuk altından olur. Anne sen de. Çocuğa öğretiyorum. Günaydın.
Günaydın. Böcek. Günaydın. Çocuk adam. Günaydın. Ekmek. <laughs> Çok gariban duruyorsun, dur. Dayı günaydın.
Günaydın.
Hay dayı.
Hay dayı.
Kanalıma hoş geldiniz. Evet. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz bu dayıyı trolleyeceğiz, tamam mı? Şşt. Merhaba. Hay dayı.
Şunun rollenmeleri beni bitiriyor ya. Kahvaltı sofrası al. Teşekkürler yenge. Doyurdun bizi.
Afiyet olsun canım.
Bir de tam şurada kocaman bir ev var. Hayır oturmadım.
Hemen Merve nasıl attık?
Her şeyden günah keçisi.
Sabahın köründe gittim size 5 tane şezlong tuttum ya ben.
İyi, iyi Merve var yoksa yani ne bileyim.
Ya.
Sen tutmasan da şurası full boş.
Çok güneş ama.
Git birkaç tane daha tut.
Analık. Bu videoda çoğu zaman anayım.
Ana yarılığı.
<laughs> Ana yaralı.
Kerem. İyi mi Kerem?
İyi.
Tamam. Merve'nin kanalına bir şey söylemek ister misin?
Yani
12, 11 kişiye seslen burada.
12 oldu.
ihlal gelse iyi olur.
12 kişiye seslen.
İhlal gelse iyi olur. Ben bilerek abone olmuyorum.
Seni bugün çok pis döveceğim de hadi bakalım hayırlısı.
İhlal gelse iyi olur.
Ablamlar Kerem'i bize kilitledi. Kendileri yukarıda kahve içiyorlarmış. İçsinler. Biz de birazdan içeceğiz. Değil mi Sıla? <laughs> Ya bu <laughs> buna haber geldi de bu şey yapacakmış, ders anlatacakmış. <laughs> Manisa'da hocalara.
Hocalara değil.
Öğrencilere bir de. Ay en kötüsü. O yüzden şimdi YouTube'dan ders anlatım videosu izliyor.
Arkadaşlar bugün YKS açıklandı. Bütün tercihleri. Öğretmenlik kazananlara Allah rahmet eylesin diyorum. Acınızı paylaşıyorum. Tabii şu an siz çok mutlusunuz.
<laughs> Ay sağlıkçılar da sıçtı sayılır. <laughs> Hemşireyseniz kölesiniz. Doktorsanız o büyük <laughs> bir kabızlık gibi bir şey, 6 yıl çıkmıyor.
Köle.
Paramedikseniz atanamıyorsunuz arkadaşlar. Olay bitiyor.
Ne detaya girdi ya. Ben Sıla'yı beğendim.
Bence seni beğendim.
Bırak ya. Ay ben dün makyajla uyudum ve hala silmedim.
Belli.
Oya oya böyle çıkardım zaten. Kahvelerimiz geldi. Kahve içeceğiz. Pardon. Tamam sen başla.
Allah aşkına ne salak.
Ben miyim salak? Sen önce kendine bak.
Cünüp.
Çok da şeyimde. Yani.
Demeyeyim demeyeyim diyorum. Şeyimde.
Zaten. Fıkra mı bu? Görürsün sen. Bunu da yaparım ben. Kapıyı aldı. <laughs> Atla.
Heh yaparsın.
Bu saylanmaz. Hey yerde mi kullandın ya?
Oyunu değiştiriyorum. Hazır mısın? Daha zor geliyor.
Bana hiçbir şey zor değil.
Sana sorular soracağım. Yine alfabetik sırayla cevap vereceksin.
Tamam.
Merhabalar, isminiz nedir?
Ayşe ben, merhaba.
Neresinde Ayşe?
Balıkesir'deyim.
Kaç yaşındasınız?
Canım kaç isterse o yaşta.
O nasıl oluyor?
Çok içten hissediyorsunuz. Ve ona göre davranabiliyorsunuz.
Otistiklik gibi mi?
Denebilir, evet. Öyle biraz.
Ne meslekle uğraşıyorsunuz? Hangi meslek?
Ekip çalışması da gerektiren bir işim var benim. Paramediyim ben.
Paramedik. Mutlu musunuz bu meslekle yaşamaktan?
Farklı yönleri çok olduğu için mutluyum. Evet.
Peki şu anda neredesiniz?
Giresun'dayım ben. Oraya atandım. Manifest. Giresun'dayım ben. Oraya atandım. Memnunum halimden.
Ne kadar süre Giresun'da kalacaksınız?
Ilık su kıvamı olur ya böyle. Suyun ılımasını beklersiniz. O zaman kadar bir şey. Göz açıp kapayıncaya kadar bitiyor.
Bana bir yıl sayısı söyleyebilir misiniz?
İstediğim kadar kalabilirim aslında. Ama tayinimi istemeyi düşünüyorum.
Peki bu mesleği yapmasaydınız hangi mesleği yapmak isterdiniz?
Jönlük. Kesinlikle.
Ama erkekler jön oluyor.
Bayılırım. Kadın olmam buna bir engel mi sizce?
Engel. Çünkü jön kelime anlamı.
İtibariyle erkeklerin kullandığı bir meslek adı.
Lale devrinde mi yaşıyoruz hanımefendi? Biraz geniş açıyoruz. Lütfen.
Misafirlerimiz bu akşam saat 19.15'te çocuklara özel
Lütfen.
Peki, işte şu.
palyaço eşliğinde Değerli misafirlerimiz bu akşam saat 21.15'te ödüllü kişisel 5'te Amfiteyatro
Peki kaç kardeşsin?
Matematiğim pek yok ama sanırım 3 kardeşiz.
sahnemizde bekliyoruz.
Kız erkek?
Nasıl istersek öyle davranıyoruz. Ama şey benim ailem böyle.
Böyle.
Böyle hatta aman koyayım. Ben şöyle olacağım. <laughs> Kardeşim, abim ya da ablam yani, anladın mı? Benim genişliği kes.
Sizden büyükler mi yoksa sizden büyükler mi?
Osurdukları zaman <laughs> büyüyorlar. Kim daha çok osurursa.
O zaman ben nasıl yani? Bu nasıl oluyor?
Ötekileştirmeye karşıyız biz. O yüzden böyle oluyor.
Sıçmışsınız işin içine gibi geldi bana ama.
Pek öyle denemez aslında. Memnunum.
Gerçekten
Rencide oluyorum her defasında ama evet.
çocukluk nasıl geçti?
Söylemeyeyim en iyisi.
Ben söylemeni istiyorum.
Şöyle ki bu çok uzun bir mevzu. Bunu ayrıyeten size özel olarak da aktarmayı çok isterim.
Ben şimdi biraz özet istiyorum.
Tam zamanı değil gibi hissettim ben.
Neden?
Uzun bir mevzu. O yüzden.
Nerede doğdum demiştiniz?
Ürgüp.
Ürgüp'ten Balıkesir'e. Neden Ürgüp'te doğdunuz?
Van'dan göçmüşler.
Neden?
Yazı tura atmışlar, o denk gelmiş.
Aslen Balıkesir.
Zorlama bir şekilde evet. Bitirdim.
İyi bitirdin ama ha.
Kızım sözellik var bende.
Derken aileni böyle yaptın. Böyle.
Ay bu hayali bir aile.
Kapılar kapatılıyor. Kapılar kapatılıyor.
Kapılar kapatılıyor.
Kürt.
Hayır. Bu başka bir şey.
Almanca, Almanca.
Ha Almanca, Almanca.
Sakın koyma beni gerçekten.
Kapılar açılıyor.
Bir de Kürt versiyonunu yap. Yap bir de Kürt versiyonunu yap.
Kapılar açılır he Kur'an'ıma. Arkadaşlar bilmiyorsanız.
Şöyle ki biz <laughs> bu benim kanalım. Şöyle ki biz bizim kanalımız diye bir şey yok.
Hayır, bizim kanalımız.
Biz yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik, sohbetimizi yaptık. Ama o anlar o kadar huzur doluydu ki telefon aklıma dahi gelmedi. Yalan, elimden düşmedi. Çekesim gelmedi. O yüzden şimdi tekrar havuza iniyoruz. Onu çekmek istedim.
Arkadaşlar ben anaokulunu Ağrı Patnos'ta okuduğum için Kürtçe biliyorum. O yüzden bana yaptırdı şimdi taklidini. Hadi Roman. Değiştir. Roman. Bergama.
Evet geldik. Hamamdayız. Annemle dedim ya. Yine annem dedim ya.
Anneme mi?
Evet. Emine yengeme yine anne dedim.
Semoş'cum duydun. Artık sen de benim annem.
<laughs> Biz yine hamama geldik. Önce karışık olan şeye gittik. Termal havuza gittik. Ondan sonra eniştemlerle beraber, dayımlarla beraber.
Onlar yıkandı. Biz oturduk.
Ve oraya gelmemiştim daha.
Pardon.
Termal havuza gittik beraber. Ondan sonra oradan çıktık. Buhar odasına gittik. En son ben çıktım. Ondan sonra saunaya girdik hep beraber. Ondan sonra da hamama gittik. Ablam eniştemi, Emine yengem de Şahin dayımı yıkadı.
Biz de birbirimize baktık.
<laughs> Biz de birbirimizi ıslattık. Şimdi de kadın hamamına geldik ve yıkanmak için ablamları bekliyoruz. Anne dememek için düşündüm. Öyle. Hamamda çekemiyorum zaten.
Su açmayın abi, tamam mı?
Soğan halkası yiyecek mi?
Su açma bak. Biraz şey yapar dedim sana.
Ama ne çok doğan var be.
Hay Emine.
Merve diyor sana.
Ağustos ayı benim doğduğum ay. Tüm günler.
Tüm günlerde mi doğdun?
Gamze diyor bak.
Bu çekti mi? Oynadı da oynadı.
Şimdi Merve'yi utandıracağım. Utanmadın mı?
Hayır.
Utanmadın mı?
Hayır.
Gerçekten sosyal anksiyete sıfır.
Sen bir özendin sanki bu YouTuber'lık işine.
Evet, hoşuma gitti. Hoşuma gitti.
Bir gün herkes beni özenecek.
İnternetim azaldı. Sil süpür yapacağım. YouTube zart zurt saçma sapan bir şey çıkarsa burada çığlığı basıyorum.
Hadi bakalım.
100 beğeniye.
Şaka yapıyorsun.
Vatan. Vatan koymuş.
Kim?
20 GB hediye verdi koymuş.
Merhaba. Ne yiyeceğiz ki ne? Burada.
Abi şurada B1 var. Oraya oturabilirsiniz.
Ya sadece ben iki tane tost yazdım oraya, iki tane
4 kişilik yer.
4'ten de fazlayız galiba. 5.
Teşekkürler abi, iyi ki varsın.
Teşekkür ederim.
Şu an hayatımda ilk defa waffle için böyle seçenekli kağıt getiren bir yer gördüm.
Niye böyle?
Çünkü hep söylerdim ben.
Ben de söylerdim.
Klasiklerde.
Getiriyorlardı waffle. Hayatımda o kadar güzel
Kumpir içinde böyle seçenekler.
Bakayım artık cevaplarına. Cevaplarına bakayım. 9-0. Turşu koyma, lahana koymuşum Allah aşkına. Mor lahana.
Lahana turşusu.
He.
Yenge.
Hayır. Ben güveniyorum bugün.
Sen? Şahin abi.
Ben zaten hayatımda hep şanslıyım ya.
Ya.
Ha, sen. Sen?
Soru ne?
Şansına güveniyor musun bugün?
Şansıma güveniyorum.
Sen?
Ay, güveniyorum.
O zaman.
Kazı kazı almış ya.
Dur. Hangini istiyorsan onu al.
Niye böyle bir şey yaptın?
Ana. Oğlum 4 tane vermiş ya.
Kaç tane?
Hayır, bu ikili.
Hayır, ikili o.
Ha.
Enişte sakin ol ya.
Hangini alacaksın?
Versen bunu ver.
En üsttekini.
Herkes sırayla kazısın bak, videoya çekeceğim.
Dur. Yenge sen?
Tamam mı?
Neyle kazacağım? Baba bana para verir misin? Hiç param yok.
Ortadakini mi istiyorsun?
Doğru paranız yok.
Bende var, durun.
Ben hemen alayım buradan bir şey.
Hı? Bu mu?
Evet.
Al.
Bu da bana kaldı.
Bu da sana kaldı.
Ya. Çıktı 1, 2, 3 tane var.
Benim de öyle. Benim kartım kimde?
Evet, çıkanlar burada.
Winner.
Borcumu ödedim.
Ben de ödedim.
Şansına en çok güvenen, bugün en şanslı kendini hisseden.
Olmadı. Önümüzdeki kazık atanlara bakacağız.
Evet, yılın çifti. Evet Şahin Bey, duyduğumuza göre Emine Hanım'ın ismini dövme yaptıracakmışsınız. Bu konu hakkında <laughs> Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben daha sonra beyanat vereceğim.
Emine Hanım çok mutlusunuz sanırım.
Çok mutluyum.
Ben onun adını kalbime yazmışım, koluma yazmışım. Çok
Çok duygusal, çok duygusal. Efendim sizleri orada da izleyebilir miyiz?
İzleyebilirsiniz, çekebilirsiniz. Aşkım şöyle olsun be. Herkes görsün.
Yok, alnıma yazdırıyorum ya, doğru söylüyorum.
Ve ben seni öldüm, şurayı yazdırırım.
Ha?
Şöyle yapsana.
Evet, şöyle şöyle.
Aynı anda geliyor.
Allah Allah.
Bence burana annemin gözlerini yap.
Cesaretin varsa gerçeğini böyle yazdır.
Gerçeğini de yazdırırım da.
Yapıştır.
Şu an dayım Emine yengemin ismini dövme yaptırıyor. Ama geçici, merak etmeyin.
Ya niye geçici olduğunu söylüyorsun?
Sosyal medyada
Çekiyorsun değil mi? Aşkım gerçek sansınlar, acıyor gibi yap.
<laughs> anlamayacak millet yapıştıracak.
Olsun, sen acıyor gibi.
O iğneyle yapılıyor ki gerçek. O iğneyle yapılıyor.
Vatan arıyor.
Murat geliyor mu eşi?
Tamam abim.
Efendim? Yapıyorlar şu an. YouTube'da izlersin.
Niye bu kadar heyecan yaptınız Allah Allah. Bence kalıcı yaptır abi ya. Heyecan yaptırdıklarına değsin. Bunu bir deneyelim de olmazsa zaten yaptıracağım ben, var niyetim. Şöyle bir abi. Aynen şöyle abi. Onu buraya yazdırmaya niyetim var. Olur. Göğsümün üstüne.
Sen ne hissediyorsun? Baban salam yerine Eminem yazdırdı.
Evet abi, güle güle. Teşekkür ederim.
İyi mi?
Derin devlet konuşuyorduk. Ne çekiyorsun?
<laughs>
Aa ben acı.
Oturduk burada keyif yapıyoruz. Dayım ve yengem de dövmeyle fotoğraf çekiliyorlar. <laughs> Enişte sen çok komik gözüküyorsun. Kerem, Vatan abinin neyi var?
Anne versene yastığımı.
Bıyığı var. Günaydın de.
Göndün. Yengem ve ablam kahvaltı hazırlamış bile. Sıla anca uyandı. Kerem zaten her zamanki gibi. Davlumbaz yanmış değil mi? O ne?
Öyle bileyim. Hayır, havalandırmada çıkmış yani.
Ha, okey. Bilgisel olarak çok iyisin.
Havalandırmada herhalde.
Güzel vlog oldu.
Bizim macera. Ay söndü. İyi balkonda gördük. Gece olsaydı.
Biz balkondaydık.
Herkes uyurken.
Ben çatı yanıyor zannettim.
Ben de çatıyorum.
Çünkü koridordaki çatı plastik ya. Güneşten eridi falan zannettim. <laughs> Boş çanta mı? Bize havuzun oradan bağırdı ya, yanıyor aşağı inin diye. O adam da gelmişti. Evet, biz kapıları çalarken o da çıkmıştı en yukarı. Hayır ya, burada yüzüyordu adam. Biz ne oluyor falan diye bakarken üstünüz yanıyor aşağı inin diye bağırmıştı o adam. Yangından sonra geldik, kahvaltı yapıyoruz.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Hayat devam ediyor kızım. Ben dedim şuraya girişe bırakalım eşyaları dünkü gibi.
Tamam öyle yapalım madem. Kapının önüne arabayı getir.
Radikal kararlar alıyorlar. Ama biz sadece bekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi çıktık otelden. Nereye gidiyoruz Şengök?
Ne adasıydı hayatım?
Maden adası.
Maden.
Cunda Maden Adası'na gidiyor.
Maden adasına gidiyoruz. Yürüyerek başka bir adaya geçiliyormuş falan filan.
Evet, bu video benim kariyerimin en zirve videosu olacak sanırım.
<laughs> Neden?
<laughs> Şu 2-3 güne o kadar çok şey sığdırdık ki ve o kadar çok fazla eğlendik ki bence insanlar da eğlenecek.
Gerçekten. Eğlenmezseniz de.
Biz şu an gidiyoruz ama nereye gidiyoruz bilmiyoruz.
Kaybolduk.
Kaybolduk. Yani ben
Tavşan avına mı? Gadir. Gadir.
eniştem bizi yanlış yere götürüyor galiba.
Allah.
Demek ya.
İnşallah doğru yer.
Ben şey diye düşünüyordum hep.
Ay yolumuzun denize çıkıyor lan.
Turla gidiyorum gibi düşünüyordum. Hani eniştem, dayım falan buluyordu gidilecek yerleri.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Galiba onlar da kayboldular.
Tavşan avına mı geldik?
Oscar çöllerde burada çekilmiş, adamlar öyle dedi.
Hadi ya.
Tabii.
O karşı adaya mı gideceğiz?
Biz yanlış geldik ya.
Oscar çöllerden bilmem ama.
Biz galiba çöldeyiz.
Hala doğru yerdeyiz ya. Nasıl? Evet.
Yani biz neredeyiz ki şimdi?
Sakın birini aramayın. Yunanlara Yunan adasına bağlanıyormuşuz.
Yunan hattına bağlı
Çok yazar.
Sakın.
telefonu ver.
Ya benim faturam zaten 1000 lira.
300 lira daha koyarız.
Ay ama <coughs> çok güzelmiş burası.
Bak gel bak yengeç var burada bak. Bak aha, bak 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 şu.
Enişte.
Gördün mü bak bak geliyor. Bak kumun altına geliyor oğlum.
Yunanistan'dayız.
Harbiden Yunanistan'dayız. Abi yurt dışındayız şu an. Kaçağız, kaçak.
Bir şey söyleyeyim.
Ne dedin dayı?
Çektin mi orada?
Çektim. Ne dedin dayı?
Yanımızda influencer var dedik. Boka sardık.
<laughs> Bizim aslında gitmemiz gereken yer şurasıymış.
Yani
<laughs> Yolun sonu boka çıkıyor. Yunanistan'a çıkıyor.
Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere.
Ay arkadaşlar resmen denizi yarıp geçiyoruz. Ay burası daha mı derinleşiyor?
yok yok. Dize kadar ya ancak. Geçin bakalım. Sakarlar.
Dur dayı.
Ben size telefonu versem birini çantaya koysanız olur mu? Benim düşürme ihtimalim olabilir.
Anahtar arabanın.
Arabanın anahtarını da al.
Of bir şey değil mi? Aşırı iyi. <laughs> Benim kabile.
Karşıya bir AVM falan yapar.
Tabii.
Yengemin istekler bitmiyor ya.
Ödül veriyorlarmış. Problem değil de yıkanmak problem.
Eve gidiyoruz ya abi.
Hı?
Oturduk.
Bu uyuz olur eve kadar.
Herkes sırayla şurada fotoğraf çekiliyor.
Öyle bir uyuz ki.
Ama biz içmedik.
Berberde tıraş oluyor eve kadar kafamı dedim ki hadi çabuk koşuyor çabuk.
Şöyleli bir yer. Yolun yarısına kadar gittik. Sonra geri döndük. Çünkü ileride çok derinleşiyordu. O yüzden şimdi burada oturup geri gideceğiz büyük ihtimalle.
Dur biliyorum.
Biz şimdi o maden adasından çıktık ama 2 tane mi 3 tane mi ne çocuk boğuluyordu. Sonra bir de onları kurtarmaya giden adamlar da kurtulamadı akıntıdan dolayı. Botla falan kurtarıldılar. Bayağı olaylı bir gündü. Hangimiz gusül almadan evden çıktık onu bilmiyorum. Şimdi dönüş yolundayız. Ben araba değiştirdim. Artık eve gidiyoruz. Burada bitiririm belki. Bitirmeyelim.